Arkadaşlar. Bakın bu gördüğünüz yakışıklı ismi Sinan. Adam ne kadar yakışıklı, bak bak bak. Bak. Şu yakışıklığa bak ya. Abi senin kaç tane çocuğun vardı? 3. Kim inanır lan 3 tane çocuğu olan şu yakışıklılara? <laughs> Kimse inanmaz abi, ben inanmam şahsen 3 tane çocuğu. Çocuğu 19 yaşında, emin olun boyu bundan daha uzundur. O onun çocuğu gibi yani. Değil mi abi? <laughs> Neyse biz tatlı yiyoruz arkadaşlar. Görüşürüz, Allah'a emanet. Abimle 18 sene geçmiş, bir vakit geçirelim dedik yani, değil mi? Yediğimiz şeyleri de gösterelim size, dur. Gördüğünüz gibi yeşil fıstıklı baklava. O da kadayıf yemeyi tercih etti. Öyle yakışıklı ya adam. Senin lakabın yakışıklı mıydı abi lan? <laughs> Nereye bakıyorsun da? Kameraya bak kameraya. Utangaç herif vallahi ya. Neyse.
Hadi Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.